Merhabalar.
Merhabalar. Nasıl yapacağız bunu?
Daha sonrasında şey yapmak istiyorum. Siz Likya kitabı yazmışsınız.
Bir patika üzerindeydim. Evet. Likya yollarına nasıl diyebilirim? Az kullanılmış bir patika. Daha önce kullanmadı. Daha önce aşağı inerken kullandım ama ilgileniyoruz. Üyelerimiz arasında ya çok yol yapan arkadaşlarımız var. Turizm şirket sahipleri var. <laughs> Tamam.
Daha sonrasında neler oldu?
Daha sonra ya inşallah sezonu açılacak ve biz ya, Likya yol üzerinde değildim bu olayın zamanında. Likya yolun yakından bir patika D400 yolundan denize doğru gidiyordu. Bir arkadaşla beraber aşağı gitmeye planlıyorduk. Biz öyle sırt çantalarımızla beraber çok erken başladı. Ne zaman? Pazar sabah erken başladı. Oraya gittik, denizde yüzdük falan filan. Bir gece kaldık orada. Ama pazartesi günü bir toplantım vardı öğleden sonra. O nedenle ben tek başına geri dönmeye planlıyordum. Maalesef bu yol sadece bir defa daha önce kullanmıştım. O nedenle iyi bilmiyordum. Bu seneler oldu aynı zamanda. O nedenle dönerken bir sırtı geldim. Patika bu sırtı takip ediyordu ama tam güneşli o zamanlar, saat 11 gibi. Ve patika sırtın sol taraftan sağ tarafa döndü. O noktada tam tepe üzerinde orada yol kayboldu. Karar verdim ki beklemem gerekiyordu. Çünkü çok sıcak ve o havada hareket etmek çok tehlikeliydi. Tamam, ben ağaçlar altında küçük bir yuva yaptım. <laughs> Bekledim. <laughs> Ve geceye kadar bekledim. Arada iki kişi beni aramıştı. Bizim Onat ve Hüseyin. Hüseyin toplantı için biraz panik yapıyordu. Tamam, sorun yok. O nedeniyle ona tekrar beni aramaya çalışmıştı. Ama telefon çalışmıyordu o zaman da. Kapatmış. O nedeniyle ona da karar verdi ki tamam, arkadaşım bulacaklar, jandarma bulacaklar, bilmem neler falan. Bu prosedür başlamıştı. Saat 3 gece oldu. Ben bir ses duydum. Ondan sonra ışıklar bilmem neler, Kate, Kate falan bağırıyorlar. Ve jandarma duymuştum. Bir de bizim arkadaşımız Onat, o da yanında gelmişti. Biz bağırdı çağırdı, bağırdı çağırdı. <laughs> <laughs> Ve ondan sonra beni ulaşmıştı. Ben patikadan sadece 40 kilometre, 40 metre patikadan yakınındayım. Ama geçici bulma imkanım yok tabii ki. Ben bir planım vardı. Ben sabah saat 5'e kadar bekleyecektim. Ondan sonra yukarı yukarı patikaya doğru gidecektim. Ve en yakın su yeri biliyordum. Likya yol üzerinde su vardı ama bu 500 metre gibi uzak oldu. Ama yol biliyordum. O nedenle tamam. Jandarma gelmeseydi tamam. Ben su, yol ve su bulacaktım. Ama gerçekten ben çok memnun oldum. <laughs> Yani duymak, görmek için. Mükemmel bir takım. Gerçekten bu Jack takımı çok profesyonel, çok enerjiden dolu, çok sağlam bir takım. Beni patikaya doğru beni götürdü. Ondan sonra beraber yürüyorduk. Yavaş yavaş araba ilerledik öyle. O nedenle zararım yok, <laughs> görebilirsiniz. <laughs> Sadece susuzluktan ve sonra kafam dönüyordu biliyorsun. Ondan sonra bana bol bol su verdiler ve midem <laughs> dönmeye başladı. Ama ondan hariç sorunum yok.
Peki ne hissettiniz? Korktunuz mu o anda? Korkmadınız değil mi?
Ben korkmadım. Neden korkmak gerek yok. Tabii ki. Çok ya moralim iyi değildi çünkü biliyordum ki yanlış bir şey yapmıştım. Ya o kadar havada böyle bir hareket etmek tabii ki iyi bir şey değil. Yanımda tuz yok aynı zamanda. Çünkü terlebilirsin, terlebilirsin. <clears throat> Tuz kullanmıyorsun. Ya vücudun dengesi kaybediyor ve o nedenle çok tehlikeli olabiliyor. Ama o nedenle ilk olarak jandarmalar sordum, tuzunuz var mı? <laughs> Ve komandan yanında zeytinli vardı. <laughs> Zeytin bana vermiştiler. Çok nazik onlar gerçekten. <laughs>
Peki 65 yaş üstüsünüz. Bir de koronavirüste dışarı çıktınız.
Evet.
Onun için de ceza yediniz. Ne söylersiniz?
Evet, evet. Durum bu. Buradan Beycik arasında bir kontrol noktası var.
Belek.
Beydeli'de ben, pardon.
Beldibi.
Beldibi'de bir kontrol noktası var ama ya beni durdurmadı. Merhaba dedi. Dereceyle falan kontrol ettiler. Devam et dediler. Ya yaş için bir şey demediler. O nedenle sandım ki ya doğrudum. Sorun yok sandım ki bu sorun kaldırmıştı.
Ya gerçekten bilmiyordum. <laughs> Dikkatli takip etmedim ve en son biliyorsunuz şarkı bir hafta 10 gün önce duyduk ki Antalya'da virüsten riski azaltmıştı. Turizm için hazırlandı. Herkes hareket yapmaya başladı. Ben sandım ki ben de hareket <laughs> yapabilirim. Öyle. Pek fazla düşünmedim.